Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, altıncı sınıf Fen Bilgisi dersinin ilk ünite konusu olan Güneş Sistemi ile karşınızdayız. Çok keyifli bir konu. Ben küçükken çok severdim uzayı, gezegenleri, böyle elimdeki bütün dergileri, uzayla alakalı bütün dergileri okurdum. Çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Sizler için de öyle olur umarım. Ee, ve, ve bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün okulun ilk günüydü. Okula gittiniz. İnşallah e, keyifli geçmiştir. E, ve okulunuzu özlediniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmında bunu bizimle e, işte paylaşabilirsiniz, sohbet edebiliriz. E, o zaman hemen başlayalım dersimize diyoruz. Ve ilk sayfamızda arkadaşlar Güneş sistemini size gösteriyoruz. Tabii ki Güneş sistemindeki en büyük gök cismi arkadaşlar Güneş'tir. Bu Güneş bu gezegenlerin içinde Dünyanın da yer aldığı bu gezegenlerin ışık kaynağıdır, enerji kaynağıdır diyebiliriz. Şimdi biraz detaylara gireceğiz. Güneş sisteminde sevgili arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört tane iç gezegen, bir, iki, üç, dört tane de dış gezegen olmak üzere toplamda sekiz tane gezegen vardır arkadaşlar. Güneş gezegen, e, Güneş sistemi arkadaşlar sekiz gezegenden oluşur. Plüton ne oldu diyeceksiniz. Plüton arkadaşlar maalesef sonrasında cüce gezegen olduğu için bir gezegen özelliklerini taşımıyor. Güneşin etrafında çünkü dolanması çok uzun bir süre aldığı için ve e, gezegen e, özelliklerini göstermediği için e, onu e, yani cüce gezegen sınıfına aldılar ve bu sekiz gezegen sınıfı içerisinde tutmadılar. Bununla alakalı hatta detaylı bir video çekmiştik. Onu da mesela e, şurada bir yerde mesela i butonundan ulaşarak izleyebilirsiniz. Bununla alakalı detaylı bir e, video paylaşmıştık. Plüton neden gezegen sınıfından çıkarıldı diye. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada e, yani Güneş sisteminde neler var arkadaşlar? Bakın gezegenler yer alıyor, Güneş yer alıyor. İşte bunların içerisinde kuyruklu yıldızlar var. Kuyruklu yıldızlar, işte asteroidler var mesela. Mars'la Jüpiter gezegenleri arasında, bunu az sonra detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Evet, asteroid kuşağı var hatta. Asteroidler diyelim de asteroid kuşağı. Bunların toplamından oluşuyor diyebiliriz Güneş sistemi arkadaşlar. Gezegenler, gezegen uyduları, tabii ki daha bitmedi bakın. E, bu gezegenlerin de Dünyanın mesela uydusu vardır değil mi? Ay diye bir uydusu vardır. İşte Mars'ın, Jüpiter'in, diğer gezegenlerin de hepsinin kendi içinde e, uyduları vardır. E, tabii ki e, Merkür ve Venüs hariç arkadaşlar. Asteroidler ve kuyruklu yıldızlardan oluşan bu sisteme ya da bu topluluğa Güneş sistemi adını veriyoruz. Peki yani gezegen dedik. Gezegen nedir hocam? Gezegen arkadaşlar Güneş çevresinde, tabii ki Güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyorlar. Güneş çevresinde kendine ait yörüngede, mesela Dünyanın belli bir yörüngesi var. Ne yapıyor? Güneşin etrafında dolanıyor. Mars'ın aynı şekilde belli bir yörüngesi var. Ne oluyor? Güneşin etrafında dolanıyor. Venüs öyle. Merkür öyle. Jüpiter, hepsinin belli bir yörüngesi var ve Güneş etrafında dolanma hareketi yapıyorlar arkadaşlar.
Hani bu e, gezegen mesela bizim güneş sistemindeki gezegenler için değil, başka bir yıldızın da mesela içerisinde gezegenler bulunabilir. O gezegenlerde o yıldızın çevresinde dolanma hareketi yapabilirler. E, güneş o zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Güneş bir yıldızdır. Bize en yakın yıldız nedir? Güneştir arkadaşlar. Evet, bize yani dünyaya en yakın yıldız olarak düşünebiliriz Güneşi. En yakın yıldız. Orta büyüklükte, orta sıcaklıkta bir yıldızdır. Güneşten daha sıcak, daha büyük kütleli yıldızlar bulunabiliyor. Daha küçükleri de vardır tabii ki diyoruz. O zaman bu sayfamızı tamamlamış olduk. Hemen devam edelim. Şimdi gezegenleri artık biraz detaylı bir şekilde incelemeye başlayacağız. Güneşe yakınlık bakımından arkadaşlar ilk dört sırada yer alan, bakın Merkür, hemen isimleri de üstlerine yazmaya çalışalım. Güneşe en yakın Merkür gezegenidir. Sonrasında Venüs gezegeni gelir. Ardından üzerinde yaşadığımız Dünya gezegeni, sonrasında Mars gezegeni yer alıyor. Ve e, burada Güneş sistemindeki en büyük e, gezegendir bu. Jüpiter gezegeni ve Satürn geliyor hemen arkasından. Bunu mesela çizgi filmlerde de böyle halkasından dolayı hemen tanıyoruz. Bu Satürn diyoruz. E, ve Uranüs, en dışta kalan da, bu gezegenlerin en dışında kalan da Neptün gezegeni olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi Güneş'e en yakın arkadaşlar, evet en yakın ilk dört gezegene iç gezegenler olarak bunu adlandıracağız. Bu iç gezegenlerin bir özelliklerini hemen sıralayalım. Güneş'e en yakın ilk dört gezegendir. Yüzeyleri arkadaşlar bunların metal karışımına sahip e, böyle sert kayalardan oluştuğu için bunlara aynı zamanda iç gezegenler dediğimiz gibi karasal gezegenler de deniliyor bunlara. Yani bazen iç gezegen, bazen de karasal gezegen olarak adlandırılabilir. Bunu unutmayın, bu önemli. Ee, ve ne diyor arkadaşlar? Bakın burada vermişiz zaten. Karasal gezegenlerin en büyüğüdür. Kim? Karasal gezegenlerin arkadaşlar en büyüğü Dünya'dır. Bizim üzerinde yaşadığımız Dünya gezegeni karasal gezegenlerin en büyüğüdür. Peki en küçüğü hangisidir? Merkür. Merkür zaten Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Evet, en küçük gezegen Merkür'dür. En büyüğü hangisi? Jüpiter gezegenidir. Evet, bakın çok değerli, çok güzel bilgiler veriyoruz. Bunlar sizin hem bursluluk sınavlarında hem de gireceğiniz yazılı sınavlarda çok işinize yarayacak. Lütfen not alarak e, bu videoyu izlemeyi ihmal etmeyin, unutmayın diyoruz arkadaşlar. Bir de hemen burada dış gezegenlere bir bakalım. Dış gezegenlerle alakalı mesela Güneş'e en uzak arkadaşlar dört gezegenler. Bakın ne oluyor? En yakın olan zaten Merkür, Venüs, Dünya, Mars şeklinde sıralandı. Şimdi ne oluyor? Gittikçe uzaklaşıyoruz bakın. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde bunlar da dış gezegenler olarak adlandırılıyor.
Ve dış gezegenlerin ise arkadaşlar yapı olarak büyük bir kısımları böyle e, gazlardan oluştuğu için, yoğunlaşmış gazlardan oluştuğu için bunlara gazsal gezegenler de deniliyor. Hocam ne kadar tuhaf bir ismi var. Bakın buna karasal dedik. Bu da gazdan oluştuğu için daha çok gazsal gezegen adını veriyoruz. Yapıları çeşitli gazlardan oluşur. Evet, gazlardan oluşur. Ve ne oluyor? Gazsal gezegenlerin ise en büyüğü arkadaşlar kimdi? Az önce de söylemiştik. Jüpiter gezegeniydi. Hemen başka bir kalem alalım. Jüpiter gezegeni diyebiliriz bunun için. Arkadaşlar gezegenlerin etrafında dolanan, yani mesela bu gezegenler güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyordu. Bir de gezegenlerin etrafında dolanan, mesela dünyanın etrafında dolanan ay gibi düşünebiliriz bunu. Küçücük. Ee, gök cisimleri vardır. Bunlara uydu deniliyor arkadaşlar. Uydu. Tabii ki doğal uydu olarak da adlandırabiliriz bunları. Yapay uydular da vardır. İşte uzaya roketle gönderdiğimiz uydular gibi ama bunlar öyle değil. Bunlar doğal uydulardır. Mesela dünyanın uydusu Ay dedik. İşte Mars'ın mesela öğreneceğiz iki tane uydusu vardır. Doğal uydusu vardır. Diğer gezegenleri de inceleyeceğiz. Yeri ve zamanı gelince. Merkür'ün ve Venüs'ün arkadaşlar uyduları yoktur. Yani şu Güneş'e en yakın iki gezegen Merkür ve Venüs'ün herhangi bir, yani onların çevresinde dolanan uyduları, doğal uyduları yoktur diyoruz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi gelin birlikte bu gezegenleri biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bakın dört tane ilk dört gezegeni verdik. Bunlar iç gezegenler, yani karasal gezegenlerdir diyoruz. Güneş'e arkadaşlar en yakın gezegen demiştik Merkür için. Evet, notlar alınıyordur inşallah. Uydusu ve halkası yoktur arkadaşlar. Unutmayın, iç gezegenlerin hiçbirinin arkadaşlar, şurada gördüğünüz dört tane gezegenin dördünün de Merkür, Venüs, Dünya, Mars hiçbirinin arkadaşlar halkası yoktur. Halkası yok. Ama dış gezegenlerin hepsinin halkası vardır. En belirgini Satürn'dedir. E, diğerlerinde de yani mesela şekil olarak çizmiyorlar belki ama halkaları vardır diyoruz. Bu hatırlatmayı yapalım arkadaşlar size. E, Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Yani çok minik bir gezegen olarak düşünebiliriz bunu. E, gece ve gündüz sıcaklık farkı çok fazladır arkadaşlar. Güneş çevresinde çok yavaş bir şekilde böyle döndüğü için e, ne oluyor? Çok, yani bir tarafı mesela aşırı ısınırken böyle kavrulurken diğer taraf buz gibi soğuk. O taraf döndüğünde bu sefer ne oluyor? Arka taraf soğuk, bu taraf yine kavrulmuş oluyor diyebiliriz. Atmosferi de yoktur arkadaşlar. Şimdi Venüs'e bakalım. Venüs gezegeni. Şimdi Merkür birinci sıradaydı. İkincisi Venüs gezegeni. Güneş'e En yakın arkadaşlar ikinci gezegendir. Uydusu ve halkası yoktur. Arkadaşlar bunu biz akşam vakti mesela akşam işte çökmeye başladığında gökyüzüne baktığımızda en parlak ve ilk olarak böyle parıldayan ve büyük bir şekilde iri bir şekilde parlayan yıldız olarak düşünebiliriz. Bunu biz çoban yıldızı olarak adlandırıyoruz. Yani Venüs gezegeninin diğer adı çoban yıldızıdır. Ee, akşam vakti gökyüzüne baktığınızda böyle en parlak ve ilk olarak ilk başlarda böyle ışıldamaya başlayan yıldızlardan birini görüyorsanız bilin ki o Venüs gezegenidir e, arkadaşlar. Dünyaya en yakın gezegendir bu arada. Burası çok önemli. Yani e, dünyaya en yakın gök cismi nedir? Ay'dır. Bizim uydumuz Ay'dır. Ama gezegen nedir? Venüs'tür. Peki en yakın yıldız nedir? Güneş'tir. Bakın çok önemli bilgiler verdik. Ee, en yakın uydu, uydu, dünya için söylüyorum, Ay. En yakın gezegen Venüs. Peki dünyaya en yakın yıldız Güneş'tir arkadaşlar. Burada size doğrudan bilgiyi vermeden bakın böyle işte şaşırtmacalı sorular gelebilir. Aman dikkat diyoruz. E, ve atmosferi arkadaşlar Venüs'ün kalındır. Yani var bir atmosfer ama kalındır. E, yüzeyi ise ne oluyor? Sıcaktır arkadaşlar. Yüzeyi sıcaktır. Dünyaya gelelim. Dünya Güneş sistemindeki Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Üzerinde arkadaşlar yaşam olduğu bilinen, mesela biz canlılar yaşıyoruz değil mi? Bitkiler, hayvanlar, böyle birçok canlı türü yaşıyor. E, üzerinde yaşam olduğu bilinen şu ana kadar keşfedilmiş tek gezegendir. E, uydu arkadaşlar nedir? Uydusu Ay'dır. Ve halkası yoktur. Atmosferi var mı? Var. Canlıların yaşayabileceği e, şartlara uygun bir atmosferi vardır. Büyüklük bakımından arkadaşlar Dünya, mesela şurada da şekillerini çizmeye çalıştık. Mesela en büyüğü Jüpiter, sonra Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde geliyor. E, ne oldu? Bakın e, zaten dış gezegenler büyüklük olarak iç gezegenlerden daha büyük. Ama e, iç gezegenlerin de en büyüğü hangisiydi? Dünyamızdı. Bu sebeple büyüklük bakımından sıralayacak olursak Dünya beşinci sırada yer almış oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer gezegenimize, Mars'a. Mars da dördüncü sırada yer almış oluyor. Diğer adı arkadaşlar bunun Merih gezegenidir. Yani her zaman mesela Mars olarak vermeyebilirler. Mars gezegeni olarak vermeyebilir. Ne olarak verebilir? Merih gezegeni diyebilir. E, Dünya ile arkadaşlar Jüpiter arasında yer alıyor. Evet, Dünya ile Jüpiter gezegenleri arasında yer alan bir gezegendir. Yani şurada bakın, Dünya ile Jüpiter arasında Mars gezegeni yer alır diyebiliriz. Ve e, Mars'ın arkadaşlar iki tane uydusu vardır. İki tane doğal uydusu vardır. Ve e, Mars arkadaşlar renginden dolayı böyle kızıl gezegen olarak adlandırılıyor. Rengi biraz daha böyle kırmızıya, turuncuya yakın olduğu için kızıl gezegen olarak biliniyor. Yani Mars'ın aslında iki tane ismi var farklı. Birisi Merih, diğeri kızıl gezegen. Bunları duyduğumuzda aklımıza bakın Mars gezegeni gelecek. Bunu unutmayalım.
Ve halkası yoktur. Az önce söylemiştik, iç gezegenlerin hiçbirinin halkası yoktur. Atmosferi vardır diyoruz. Orayla alakalı mesela Mars'a şu anda araç gönderildi, uydu gönderildi, bazı robotlar gönderildi. E, Mars yüzeyiyle alakalı, Mars'ın atmosferiyle alakalı araştırmalar yapılıyor. E, ve su bulunacak mı, bulunuyor mu gibi şu anda bazı söylentiler var. Ben de size burada bir gülümseten soru sorayım bakalım. E, Mars'a gönderilen bir uzay aracı vardı. Bu uzay aracının adını bilen var mı? Evet, uzay aracı. Evet, bu uzay aracının ismi neydi? Yorumlar kısmında yazır, e, yani yazarsanız doğru cevapları beğenmeye çalışacağız e, diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik diğer dört gezegene, dış gezegenler, yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde sıralanıyor. Bu gezegenleri bir inceleyelim bakalım neler varmış. Bu gezegenlerle alakalı. Güneşe yakınlık bakımından Jüpiter beşinci sıradaydı. Bu sebeple bununla devam ediyoruz. Güneş sistemindeki Jüpiter arkadaşlar en büyük gezegendir. Evet, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. E, Jüpiter'i mesela fotoğraflarda gördüyseniz şöyle ortasında bir yerde göz gibi bir şey vardır, bakın şurada. Böyle e, yuvarlak gibi bir halka vardır arkadaşlar. Sadece o halkasının içine dahi üç tane, bakın üç tane dünya sığabilir deniliyor. O kadar büyük bir gezegen. E, bilinen arkadaşlar normalde hani yapılan araştırmalar ve gözlemler sonucunda şu anda bilinen yetmiş dokuz tane uydusunun olduğu söyleniyor. Ancak kitapta şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kitapta bu sayı altmış yedi olarak verilmiş. Biz ikisini de verdik. Yani kitapta altmış yedi geçiyor ama bilinen şu anda yetmiş dokuz tane doğal uydusu vardır arkadaşlar Jüpiter'in ve e, dış gezegenlerden bir tanesidir. Dış gezegenlerdendir. Halkası vardır diyoruz. Jüpiter'e ait e, en önemli bilgiler bunlardır. E, geldik Satürn'e. Satürn altıncı sırada yer alıyor. Güneş'e en yakın altıncı gezegendir. Hemen burada farklı bir kalem alalım. altıncı gezegendir. Halkaları oldukça belirgin. Bakın şuradan da görülüyor böyle halkaları çok belirgin. Ve bilinen Satürn'le alakalı da yani kitapta Milli Eğitim Bakanlığı kitabı bunu altmış iki olarak yazmış. Ama bilinen seksen iki tane, yani demek ki kitap basıldıktan sonra keşfedilen yeni uydular olmuş. Yani üzerine yirmi tane daha uydu eklenmiş diyebiliriz. Bilinen seksen iki tane uydusu vardır diyebiliriz Satürn'le alakalı da. Ve geldik Uranüs. Uranüs biraz farklı bir gezegen. Yani diğer gezegenlere bir nevi kafa tutuyor gibi düşünebiliriz. Çünkü böyle yan yatmış varile benziyor. Yani Satürn'ünki mesela biraz daha düz gibi ama Uranüs'ün dönüşü dünyadan bakıldığında böyle görüldüğü için böyle söylenmiş. Güneş'e uzaklık bakımından arkadaşlar Satürn yedinci sıradadır.
Yedinci e, büyüklük bakımından ise hemen büyüklüğü karşılaştırırken ne yapıyoruz arkadaşlar? En büyük hangisiydi? Jüpiter birinci sıradaydı. Sonra Satürn geliyordu. E, Uranüs ise üçüncü sırada olmuş oluyor. Hemen ardından Neptün geliyor dördüncü ve beşinci sırada da büyüklük anlamında Dünya gelmiş oluyor. Dönüşü yan yatmış bir varile benziyor. Evet, varile benzetilebilir. Ve e, Uranüs'ün arkadaşlar şu an keşfedilen, bilinen yirmi yedi tane doğal uydusu vardır. E, ve gezegenin yüzeyi oldukça soğuktur arkadaşlar. Neden? Çünkü güneşe çok uzak. Yani e, dış gezegenlerden olduğu için güneşe çok uzaktır. Ve e, güneş ışığını tam e, yani dünya ile mesela e, yani mukayese edeceksek, kıyaslayacaksak daha az bir enerji alıyor. Haliyle de yüzeyinin soğuk olması gayet normaldir diyebiliriz. Ve geldik Neptün'e. Bunu da inceleyip Güneş sistemindeki gezegenlerle alakalı verebileceğimiz bilgileri tamamlamış olacağız. Güneş'e en uzak gezegen Neptün gezegenidir. Ve Uranüs'ün arkadaşlar ikizi olarak bilinebilir. Yani büyüklük olarak birbirine yakın olduğu için ve renk olarak da birbirine yakın olduğu için, böyle mavinin yeşilin tonlarında oldukları için Uranüs'ün ikizi olarak düşünülebilir. Yani benim incelemelerim sonucunda mesela Neptün'ün bilinen şu an on dört tane doğal uydusu olduğu söyleniyor. E, Ama kitapta, M E B kitabında buna on üç olarak yer verilmiş. İkisini de vermek istedim. E, kitap on üç dediyse mesela muhtemelen öğretmenleriniz de sınavlarda size kitaptaki bilgiler üzerinden soracağı için bunu lütfen atlamayın, ihmal etmeyin. Ama öğretmeniniz sınavda e, değil de mesela ders sırasında anlattı. Arkadaşlar on dört tane uydusu vardır, on üç değil derse o zaman yazılı kağıtlarınızda ona göre e, cevaplar verirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu sayılar değişiklik gösterebiliyor. Çok oralara takılmayın. Sonuçta uydusu var mı yok mu? Yani önemli olan aslında biraz da e, bunlardır diyoruz. Ve geldik arkadaşlar, durdur çöz yapalım sizinle bir tane bakalım. E, buraya kadar konuları anlamış mısınız? Kendinizi bir ölçün, değerlendirin. Şimdi sıra sizde. Evet. Durdurup çözdüyseniz ben de anlatmaya başlıyorum. Yukarıda özellikleri verilen gezegen hangisidir? Şimdi bakıyoruz, burada soru işaretiyle gösterilmiş, üstü kapatılmış bir gezegen var. Dünyadan çıplak gözle görülebilir. Hmm, tamam. Büyüklük bakımından yedinci sıradadır. Hemen sıralayalım. Jüpiter. İlk harflerini yazacağım. Jüpiter, Satürn, Uranüs, sonrasında Neptün geliyor, sonrasında Dünya geliyor. Hemen ardından Dünya'dan sonra büyüklük bakımından Venüs geliyor. Ve ardından da Mars gelmiş oluyor büyüklük bakımından ve en küçük gezegen de Merkür olduğu için sekizinci sırada yer almış olacak.
O zaman bir Jüpiter, iki Satürn, üç Uranüs, dört Neptün, beş Dünya, altı Venüs, yedinci sırada Mars yer almış oluyor. Ve arkadaşlar Mars gezegeni dünyadan çıplak gözle görülebilir. Böyle yıldız gibi görüleceği için bunu söyleyebiliriz. Halkası yoktur Mars gezegeninin ve iki tane doğal uydusu olduğunu söylemiştik. O zaman verilen bilgilerden yola çıkarak bu gezegenin Mars olduğunu söyleyebiliriz. Çok kolay bir şekilde sevgili arkadaşlar. Yüzlük kağıtlar için çalışmaya devam diyoruz. Durmak yok. Ve artık son kısım, yani Güneş sistemi konusunun e, buradaki bölümünü de anlatıp bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada da nelerden bahsedeceğiz? Kuyruklu yıldızlardan, meteor, göktaşı ne demek, göktaşı çukuru ne demek, işte asteroid kuşağı varmış, nerede bulunuyor, nasıl yapılara sahip, bunlardan bahsedip bugünü tamamlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar gökyüzünde bazen böyle kayan yıldızlar görebiliriz değil mi? Hani arkadaşlar unutmayın, yıldız dediğimiz kocaman, mesela güneş bir yıldızdır. Böyle kayabilir mi sizce, bir yerden bir yere böyle kayabilir mi? Kayamaz. Yani yıldızların öyle kayma gibi bir durumları söz konusu değil. Peki benim o gördüğüm yıldızı böyle hani hareket eden kayan şey ne? Arkadaşlar o kayan şeyler e, dünya atmosferine giren böyle ne diyelim onlara, meteor parçaları. Yani bunlar e, yani atmosfer dediğimiz şey, dünyanın atmosferi hava direnci oluşturuyor. Bu hava direncinden dolayı e, bir nevi kalkan görevi görüyor. Dışarıdan gelebilecek bu taşlara karşı kocaman kütleli, her biri bir apartman büyüklüğünde belki. Bazıları daha da büyük olabiliyor. Apartman büyüklüğünde diyebiliriz bunlara. Şimdi kocaman kütleli, bakın apartman büyüklüğü diyorum. Kocaman kütleli bu kaya parçaları atmosfere girdiğinde, yani dünyanın e, o hava katmanının içerisine girdiğinde ne oluyor? Sürtünmenin etkisiyle alev alıyor, tutuşuyor ve bir zaman sonra o e, atmosferin içerisinde yanarak kül oluyor, buharlaşıp gidiyor. Yani bir zaman sonra onu zaten göremeyişimizin sebebi o. Buharlaşıp gidiyor bir anda. Yani böyle saniyeler içerisinde bu olay gerçekleşiyor. Boyutları yıldızlarla ve gezegenlerle, gezegenlerle diyelim, karşılaştırılamayacak kadar küçük. Az önce söyledim, yani ne kadar olabilir? Apartman büyüklüğünde olabilir. Ee, biraz daha büyük olabilir belki. E, bu tür uzaydaki gök cisimlerine meteorit adı veriliyor. Bakın uzayda şu anda. Burası önemli. Uzayda. Peki dünyanın atmosferine girdi diyelim. Dünya atmosferine girdiğinde bunun adı meteor oluyor. Peki dünya atmosferine geçti, yeryüzüne ulaştı ve çarptı. Dünya atmosferine geçerek yeryüzüne ulaşabilen meteorlara ise bunlara arkadaşlar göktaşı adını veriyoruz. Yani ikisi arasındaki fark nedir? Hocam meteorla göktaşı aynı şey değil mi? Değil. E sebebi ise mesela meteor yeryüzüne ulaşamıyor. Havada buharlaşıyor. Puf diye buharlaştı. Ama yeryüzüne ulaştı, çarptı. İşte orada kocaman böyle bir oyuk oluşturuyor. Ee, mesela Türkiye'de de var buna benzer işte örnekler. E, çarptığı yerde kocaman böyle bir dairesel çukur oluşturuyor. Bu çukurlara göktaşı çukuru adı veriliyor arkadaşlar. Göktaşı çukuru.
Ee, bunları verdik bakın. Meteorit, meteor ve göktaşı ile alakalı bu bilgileri verdikten sonra bir de arkadaşlar Güneş sisteminin oluşumundan arta kalan Mars gezegenleri ile Mars ile Jüpiter gezegenleri, bakın çok önemli. Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında şu gezegen bakın Mars, biraz daha kırmızı şekilde çizmeye çalıştık kızıl gezegen olduğu için. Bir de Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter gezegeni. Bu ikisinin arasında arkadaşlar bulunan kaya ve metal parçaları, bunlara da asteroid adı veriliyor. Evet, bunlara da asteroid adı veriliyor ve şu kuşağa da, şu gördüğümüz kuşağa da asteroid kuşağı deniliyor. Evet, asteroid kuşağı adı veriliyor. Buradan da soru gelebilir. Mesela asteroid kuşağı hangi gezegenler arasında yer alabilir? Mars, Jüpiter ya da mesela Dünya, Venüs der mesela, böyle şaşırtmacalı sorular gelebilir. Dikkat edin, Mars'la Jüpiter gezegenler arasında olacak diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar bugünkü konu anlatımımızı bitirmiş, tamamlamış oluyoruz. Ee, ve bizlere selam gönderen iki tane okulumuzdan öğrenciler var. Bizler de onlara sevgiler, selamlar gönderiyoruz. E, Makbule Süleyman Alkan İlköğretim Okulu öğrencileri ve Abdurrahman Gazi İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine sevgiler, selamlar diyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere, buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.